Herkese merhaba, ben Nurullah. Recep İvedik serisinin ikinci filminin incelemesiyle karşınızdayım. Recep İvedik serisinin en iyi filmlerinden olan Recep İvedik iki birçok kişiye göre serinin en iyi filmi. O zaman filmi incelemeye ve filmin neden iyi olduğunu konuşmaya başlayalım. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Film Recep İvedik'in mahalledekilerle uğraşmasıyla başlıyor. Çok komik bir sekans ve filmin daha başından izleyicileri filme sokuyor. Bu filmin bir komedi filmi olduğunu hatırlatıyor ve ilk sahnesiyle izleyicinin modunu yükseltiyor. Bu ilk sahneyle filmin ne kadar komik olacağını anlıyoruz. Sonra Recep İvedik ninesinin evine geliyor ve filmin asıl olayını anlıyoruz. Recep'i dövmekten, PlayStation oynamaktan ve Recep İvedik'e peste koymaktan zevk alan Recep İvedik'in nenesi Pakize İvedik'i tanıyoruz. Değişik hobileri olan ve sandığında gizemli şeyler saklayan Pakize İvedik, Recep İvedik gibi değişik biri. Filmin iyi yaptığı şeylerden biri de karakterleri iyi tanıtması ve iyi anlatması. Mesela Pakize İvedik'i filmden önce hiç tanımasak da bu filmde iyi bir şekilde tanıtılıyor ve izleyiciye iyi bir şekilde anlatılıyor. Pakize İvedik'in neyi neden yaptığı mantıklı şekilde anlatılıyor. Kendisi iyi ve orijinal bir karakter olmuş. Torununun iyiliğini isteyen ve onun mutlu olması için çabalayan ninemiz izlemesi keyifli bir karakterdi. Filmin konusu da bu ninemizin Recep İvedik'e görevler vermesi ve Recep İvedik'in bu görevleri yerine getirmeye çalışması. Film boyunca üç tane görevi yerine getirmeye çalışan Recep İvedik'i izlerken aslında bizim de aynı görevleri yerine getirmeye çalıştığımızı anladım. Biz de Recep İvedik gibi önce iş bulmak için çabalıyoruz. İşi bulunca evlenmek için uğraşıyoruz ve sonra saygın bir hayat yaşamaya çalışıyoruz. Yani Recep İvedik'in bu filmde yapmaya çalıştığı şeyler bizim hayatımız boyunca yapacağımız şeyleri temsil ediyor. Recep İvedik bu görevleri yerine getirmeye çalışırken pizza kuryeliği, markette çok yönlü elemanlık, eczanede alternatif tıp dağıtmak ve uçakta hosteslik yapmak gibi bir sürü meslek deniyor ama hiçbirinde başarılı olamıyor. Recep İvedik böyle basit işlerde başarılı olamayacağını, vizyonunun bundan çok daha yüksekte olduğunu anlıyor ve dedesinin şirketinde C E O'luk yapmaya gidiyor. Çok da doğru yapıyor. Ne yapsın? Gidip eczanede insanlar fitil nasıl kullanılır onu mu öğretsin? Bu arada ben daha önce hiç fitil kullanmadığım için fitil nasıl kullanılır bilmiyordum. Ama Recep İvedik sayesinde öğrendim. Filmin komikliği, eğlenceli olması yetmiyor, bir de izleyiciyi bilgilendiriyor. Bu kadar büyük film zor bulunur. Recep İvedik C E O'luk, patronluk, yöneticilik koltuğunu alıp biniyor üstüne, vuruyor kırbacı, vuruyor kırbacı. Şirketi düzene sokuyor ve herkesi kendine getiriyor. İş bulma görevini layıkıyla yerine getiren Recep İvedik şimdi evlenme görevi için kollarını sıvıyor.
Bu bonus kafayla tanışan ve arkadaş olan Recep İvedik onunla beraber internetten kadın aramaya başlıyorlar. Recep İvedik'in direktifleri ve bonus kafanın bonusuyla bir iki randevu ayarlıyorlar ama çok başarılı geçmiyor ve ikisi de acı bir sonla bitiyor. Bu filmde bol bol popüler kültür göndermesi ve eleştirisi bulunması filmi daha da keyiflendirmiş. Mesela şu Starbucks sahnesiyle hem Starbucks'la iyi alay etmiş hem de Starbucks'a alışamayan ve uyum sağlayamayan kişileri iyi göstermiş. Recep İvedik filmlerindeki bu sahneler beni çok mutlu ediyor. Recep İvedik yetenekleri ve haşin özellikleriyle Japon müşterilerle iş anlaşması ayarlıyor ve büyük bir ödül alıyor. Saygınlık görevini de bu şekilde tamamlamış olan Recep İvedik son görev için çalışmalara devam ederken ninesinin hastaneye kaldırıldığını öğreniyor. Pakize İvedik'in ölümü gerçekten izleyiciye hüzün veriyordu. Karakteri iyi işlemişlerdi ve izleyicileri üzmeyi başarmışlardı. Pakize İvedik sayesinde Recep İvedik'in karakterini daha iyi tanımış olduk. Bu filmde, hatta bu ilk üç filmde en sevdiğim şey Recep İvedik karakterinin iç dünyasına yolculuk yapmamız ve karakterin duygularına ortak olmamız. Ninesinin ölümü sonrası duygularını anlatması ve kederlenmesi çok duygusaldı. Recep İvedik'in duygularını ve üzgünlüğünü izlemek çok güzeldi. Sonraki filmde Recep İvedik'in depresyonda olması da ninesini ne kadar sevdiğini çok iyi anlatıyor ve çok şey ifade ediyor. Filmin son sahnesi de çok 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 iyi çekilmişti ve çok hoşuma gitti. Yavaş yavaş uzaklaşan kamerayla duygusallaşmak çok zevkliydi. Recep İvedik'in oradaki yalnızlığı gösterilmiş ve çok dokunaklı olmuştu. Ninemizin ölümünün üstüne müzikler ve sahneyle birlikte gerçekten çok duygulandım. Recep İvedik'in üzüldüğünü belli etmemeye çalışması da çok belli oluyordu ve karaktere çok uyuyordu. Recep İvedik üzgünlüğünü çok belli eden biri değil ama eminim herkes onun üzgünlüğünü hissetmiştir. Zaten sonraki filmde depresyonda olmasından anlıyorsunuz. Videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bay bay.